Eğer dava damadını Hazine Maliye Bakanı yapmak zengin etmişse ben o davayı sattım. Eğer dava memleketin kaynaklarını 3-5 müteahhide peşkeş çekmekse ben o davayı sattım. Eğer dava AK Parti Genel Merkezi'nde kokain tüketen gençlerin lüks arabalara binmesi ise ben o davayı sattım. Eğer dava ülkeyi yasaklara boğmak, yolsuzluklara boğmak, yoksulluğa boğmaksa ben o davayı sattım. Eğer dava akrabaların her birini zengin etmişse doğru, ben o davayı sattım. Eğer dava Hazreti Ömer adaleti ise siyasi ahlakı savunarak o davanın sahibi biziz. Eğer dava kendi çocuklarını, damadını vatan evlatlarından ayrı düşünmemekse, eğer dava her türlü yasağa direnmekse o davanın sahibi biziz.